Yeni oyuncakları çok güzel.
Bunu Yağmur'la Yağmur'a doktor malzememi vereceğim.
Tamam.
On, o oynasın, tamam mı?
Güzel güzel kırmadan oyna, tamam mı?
Ama bunu oynamasın.
Fırında tavuk varmış. Ekmek kızartma makinesinde ekmek kızardı. Çamaşır makinesinde çamaşırlar yıkanıyor. Hani kahve yapmadın? Hı. Saçlarını da bir toplatmıyor. Sevmiyor toplamayı. Hı.
Ama koyamıyorum.
Hayır, o çaydanlığı çıkar içinden. Alttaki çaydanlık var ya, onu çıkar. Şunu şunu. Onu al. Onu al oradan. Heh, tamam. Şimdi bardaklara koy bakalım. Buraya bununla bardaklar bunlar. Bunlara koyacaksın. Al bunlara koy. Kahve içelim.
Isınmıyor mu?
Hayır, oraya koymuyorsun. Bak çaydanlık şeyde kahve makinesi bu. Buna koyacaksın böyle. Böyle buna koyacaksın.
Ha, oynama.
Evet öyle. Hı. Evet tamam. Aferin benim kızıma. Çok güzel yapmış.